Kalacak mı bu iz?
İrfan Bey,
Kalacak mı elimde bu iz?
yanık yaralarına bir yere kadar müdahale edebiliyoruz.
Ha, damgalı eşek gibi dolanacağım. Onu diyorsun.
Abi ben başka bir doktor getireyim sana. Yanıkta daha uzman. Benim hatam olmuş, pardon. Hadi.
Hasan, o kapıdaki profesyonellere de yol ver gitsin.
Heh.
Bir tikime yaradıkları yok zaten.
<laughs> Abi yapma, onlar koruma.
Bıktım ulan de 50 tane adamla gezmekten. Bıktım. Naim girdi içeri, kavga bitti. Bir gün, bir tane insan gibi günüm olacak bugün. Söyle şefe hazırlık yapsın. Lokantama gideceğim aynı saatte.
Ha tamam, ben müşterilere kapattırırım. Güzel de bir masa yaptırırım abime. Tamam.
Hasan, parnak kafalı Hasan. Gitti paralar ulan. Dünya kadar zarara girdik. Ömer'le işimizden olduk. Sen hala restoran diyorsun, koruma diyorsun.
Tamam abi, hepsi bitti. Bendensin bugün. Ben koruyorum seni. Nasıl?
Hasan. Kelle paça. Hadi oğlum Naş. Bugün izinlisin.
Oh lan, dünya varmış. Ertuğrul, izin mizin yok ha. Sen burada kal. Dışarıdakilere söyle, onlar da yerinden ayrılmasınlar. Ama kesinlikle İrfan abiye gözükmeyin. 40 yılda bir keyiflendi, ben de rahat gün geçireyim hadi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Sen hiçbir şey yapmıyorsun, burada bekliyorsun. Ben İrfan'ı vurduktan sonra olur da temiz çıkamazsam...
Sarı mı?
Sarısı marısı yok, bir kesme lafımı. Tek tabanca gireceğim çıkacağım, o kadar. Kolla beni yeter.
Sarı.
Ne?
Bak ben bunları senin için yapıyorum. Şerif duyarsa ikimiz de öldürecek demiyorum. O zaman sen de benim için bir şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
Sağ salim geleceksin. Tamam? Sağ salim. Bir şey olursa da benim hakkım sana helal kardeşim. Sen de hakkını helal et.
Hayda. Ne hakkı ne helali ya. Gireceğim çıkacağım tamam.
Lan bu da...
Abi ne yapıyor müşterilerin ortasında ya? Afiyet olsun abi. Pardon. Güzel mi çorba?
Güzel.
Evet. Nasıl yapacağız şimdi?
Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya. Allah'ım ne olur ne olur. Arama dedi. Arama dedi adam. Ya ben daha yeni bulmuştum be Gülten'i.
Yakıyor ortalığı, yakıyor yemin ederim. Hayırlı işler.
Bak sen bak, dalgana bak.
Sonunda kavuştuk. Abi.
İnsan evladı.
Heh. Bak nasıl tanıdın. Daha dur. Daha ben sana neler hatırlatacağım. Ama öyle Özcan gibi hemen gitmek yok.
Sık ulan. Adam değilsin sen. Adam olsan helada sıkıştırmazsın.
Niye? Hela iyi değil mi? Bak benim elimde ne var? Senin elinde ne? Hadi İrfan, herkesin tuttuğu kendine. Sana da böyle elin ölmek yakışır takoz.
Niye? Niyesini söyle. Ne istiyorsunuz benden?
Geri getiremeyeceğin bir şey. Asla geri veremeyeceğin bir şey.
Abi dışarıdan aradılar. Bir araba varmış ileride.
Ha.
10 dakikadır öyle duruyormuş.
Evet, duracak tabii. Patinaj mı çekecek?
Abi kaç! Senle değil işim İrfan'la! İrfan'la! Dur!
Ne oluyor lan?
Lan! Oradan çıktı abi.
Adamı al! Dışarıdaki adamı al!
Hop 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 hop. Yaklaşma, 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 yaklaşma. Dur orada kal.
İbo! İbo kaç! İbo!
Yok bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. İbo, İbo, İbo.
Kardeş.
Ne yapalım? Nereye? Ha, tamam. Bas bas depoya gidiyoruz.
Kardeş. Vuruldum mu ben şimdi?
Tamam, kes sesini. Zaten kan kaybediyorsun. Kes.
Ama olmaz ki. Daha yeni bulmuştum.